Arkadaşlar momentum bildiğiniz gibi çizgisel momentum kütle ile hızın çarpımıdır. Kütle 3 kilogram olduğuna göre hız da 15 olduğuna göre momentum büyüklüğü 45'tir. Arkadaşlar itme kuvvet çarpı etkileşim süresidir. Burada kuvvet 15 Newton ve etki süresi de 2 saniye olduğuna göre itmenin büyüklüğü 30'dur. Burada yere hangi hızla çarpacağını bulmak için zamansız hız formülünü kullanabiliriz arkadaşlar. Son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi artı 2gh. İlk hızı olmadığına göre burası 0 olur. 2gh'a bakalım. 2 çarpı 10 çarpı 80. Dolayısıyla burası da 1600 yapar. Karesi 1600 olan değer 40 metre bölü saniyedir. Şimdi bize momentumu sorulmuş. Momentum kütle ile hızın çarpımıdır arkadaşlar. Tam çarpma anında kütlesi 2 kilogram olduğuna göre tam çarpma anında hızı da 40 olduğuna göre momentumunun büyüklüğü 80'dir. Burada cisimler aynı momentum büyüklüğüne sahip. Buna dikkat etmemiz lazım. Momentumuna baktığımızda K'nın momentumunu sağa doğru 6 mv, L'nin momentumunun da sola doğru 6 mv olduğunu görüyoruz. Ve momentumları eşit iki cisim esnek çarpışma yapıp geri dönüyorlarsa arkadaşlar bu durumda aynı momentumla geri dönmeleri gerekir. Yani K cismi sola doğru 3V hızıyla, yani eksi 3V hızıyla, L cismi de sağa doğru 2V hızıyla hareket etmesi durumunda yine momentum korunumu yasasına göre son momentum da 0 olmuş olur. Çünkü ilk momentum toplamı 0'dı. İkinci durumda da momentum toplamının 0 olabilmesi ancak bu şekilde mümkün olur. Cevabımız B'dir. Arkadaşlar itme momentum değişimidir. Burada son hızına baktığımızda 6. saniyede hızının 0 olduğunu görüyoruz. Yani son momentumunun 0 olduğunu söylemeliyiz. İlk momentumuna baktığımızda ilk hızı 10 olduğuna göre kütle çarpı hız momentumu verdiğine göre ilk momentumu da 20'dir arkadaşlar. Son momentumdan ilk momentumu çıkarttığımızda bulduğumuz değer itmenin büyüklüğüdür. Yani cevap eksi 20'dir. Arkadaşlar bir cismin son momentum vektöründen ilk momentum vektörünü çıkartırsak momentum değişimini buluruz. Şöyle diyelim, son momentum burada 15 çarpı 1'den 15. İlk momentum da 15. Bunu ters çevirip son momentumun ucunu eklediğimizde çıkartma işlemi yapmış oluruz. Bizim aradığımız vektör şu vektör arkadaşlar. Yani delta P vektörü. Buradaki açıları uygun şekilde taşıyacak olursak şu açı 60 derece olur. Dolayısıyla karşımıza bir eşkenar üçgen çıkmış olur. Ve bizim aradığımız delta P vektörü de diğer momentum vektörlerinin büyüklüğüne eşit olmuş olur. Cevap 15'tir.
Burada ikinci ve 5. saniyedeki momentumlar oranı bize sorulmuş. İkinci saniyede hızı 4 olduğuna göre arkadaşlar hızı ile kütlesini çarparsak ikinci saniyedeki momentumunu 8 olarak bulmuş oluruz. 5. saniyedeki hızı 10 olduğuna göre hızı ile kütlesini çarptığımızda momentumu 20 olarak bulunmuş olur. Gerekli sadeleştirmeyi yaparsak 4 ile sadeleştirelim 2, 4 ile sadeleştirelim 5 olur. Oranımız 2 bölü 5'tir. Arkadaşlar itme kuvvet çarpı etkileşim süresidir. Şimdi soruda bize eşit süre etki ettikleri söylenmiş. Süreler eşit olduğuna göre itmelerin büyüklükleri sıralaması kuvvetler sıralamasıyla aynı olur arkadaşlar. Kuvvetler sıralamasına baktığımızda X'te 3F var, Z'de 2F etki etmiş, Y'de ise 1F etki etmiş. Dolayısıyla büyükten küçüğe doğru itmeler sıralaması da X, Z, Y şeklinde olmalıdır. Cevap B'dir. Arkadaşlar itme momentum değişimidir. Yani son momentumdan ilk momentumun farkı kadardır. Şimdi 10 metre bölü saniye hıza ulaştığı anda yani son momentumu kütle çarpı hızdan 50 olacaktır. İlk başta durduğuna göre hızı 0 olarak bize verilmiş. İlk momentumu 0'dır. Dolayısıyla momentumlar farkı 50 olarak bulunmuş olur. İtme de 50'dir. Cevap E'dir. Arkadaşlar momentumdaki değişim bize sorulmuş. Delta P bildiğiniz gibi son momentumdan ilk momentumun çıkarılmasıyla bulunur. Son momentumu hızı eksi 2V olduğu için eksi 2 mv'dir. İlk momentumu m çarpı v'dir ancak formülden gelen eksi işaretinden dolayı delta P yani momentum değişimi eksi 3 mv olur arkadaşlar. Bize büyüklüğü sorulduğu için mutlak değer ifadesi içerisinde söylemeliyiz cevabımız. Öncelikle momentum korunumunu uygulayalım arkadaşlar. Başlangıçta sadece gelen merminin bir momentumu söz konusu. Kütle çarpı hız 100 çarpı 0.1. Son durumdaki momentum arkadaşlar merminin çıktıktan sonraki momentumu 80 çarpı 0.1 ve daha sonra da takozun sahip olduğu momentum da arkadaşlar V üssü çarpı kütlesi 1 kilogram olduğu için kilogram cinsinden 1 yazdık buraya. Dolayısıyla tahta takozun hızı çarpmadan hemen sonra 2 metre bölü saniye olarak bulunmuş olur. Şimdi enerji dönüşümü yapacak olursak sahip olduğu kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşecektir. Burada çıkabileceği yüksekliği çekersek V kare bölü 2G formülü karşımıza çıkar. Verilenleri yerine yazdığımızda hızın karesi 4, 2G'yi de 20 alırsak yükseklik 0.2 metre olarak bulunur. Cisim arabaya yapıştığına göre arabanın bundan sonraki hızının büyüklüğü bize sorulmuş arkadaşlar. Kuralımız şudur. İlk momentum son momentuma eşit olmalıdır. İlk momentuma baktığımızda aracın momentumu 5m çarpı 30'dan 150m.
Burada yataydaki momentum dengesini incelediğimiz için gelen M kütleli cismin de yatay momentumuna bakmamız gerekir. Kendi momentumu m çarpı 10 ancak yataydaki bileşeni kosinüs 53 ile bulunur. 6m olur burada. Dolayısıyla ilk momentum sağa doğru 150, sola doğru 6m. İkinci durumda da yapıştığı için toplam kütle 6m ve ortak hızda da V üssü demiş olalım. Buradan V üssünü çekersek m'ler sadeleştiğinde 24 metre bölü saniye bulmuş oluruz.